Evet, haber? Bugün sizlerle beraber Carvis MC soru cevap yapıyoruz. Umarım hoşunuza gider diye düşünüyorum. Daha fazla abone olup like atmayı unutmayın. O zaman haydi let's go. Evet, hoş geldiniz. Şimdi Carvis MC bugün yanımda. Çok fazla soru gelmiş Fandax'a ama. Dur buradan bakalım. Ne yapıyorsun kardeşim?
İyiyim. Sen ne yaptın?
İyi, öyle. Hakkında çok soru geldi. Aslında gelmedi ama neyse. Gel soru soralım sana. Şimdi ilk sorumla başlayayım. Neden?
Çünkü ben de bu işe başlamak istedim. Yani çünkü arka planlarda durmayayım o yüzden.
Hı hı.
Öyle.
Tamam.
Hevesliyim ben.
Aynen anladım. Carvis MC kimdir?
İlk başta Minecraft falan oynuyordum. Sonra edit'e falan başladım.
Hı hı.
Edit yapmaya başlıyorum. Arada Minecraft ile videolar da gelecek. Minecraft alakalı.
Hı hı.
Sadece edit olmasını istemiyorum yani çünkü edit yapacak bir şey bulamıyorum falan filan.
Hı hı.
Düzgün edit fikri yok. O yüzden de işte Carvis MC kimdir? Edit yapmayı seven, sonra Minecraft'la alakalı video çekmeyi seven, iyilik yapmayı seven birisidir işte.
Evet.
<laughs> Çok da bir şey yok.
Carvis MC ismi nereden geliyor?
Dört tane isim değiştirdim. İşte böyle kalmak istiyor. Çünkü kalmak istiyorum. Çünkü o kadar videoda ismim gözüküyor falan. İsmimi bir an değiştirirsem
Hı hı. Evet.
yine her şey bozulacak. O yüzden de kalıyor. Carvis ne anlama geliyor? İşte şimdi ben arabaları sevmiyorum ama işte o car var ya, araba anlamına geliyor.
Hı hı.
Aslında ben arabaları sevmiyorum.
Evet.
Ondan düşünmenize gerek yok. İşte ben car is bak. Is İngilizce şey olarak anlamıyor bir şey olarak nasıl söylesem bilmiyorum.
Evet.
İşte car da şey benim oynadığım oyunlardan geliyor aslında. Eskiden internet kafede oynadığım oyunlardan geliyor. Ve lakaplardan falan geliyor. İşte onları birleştirdim. Lakap söylemeyeyim çünkü çok komik şeyler.
Hı hı.
Böyle birleştiğinde bu oluşuyor.
Hı. Anladım. Muhsin abiyi seviyorsan dürüst ol demiş.
Seviyorum.
Hı.
Ama
Evet.
ama videolarımda çok fazla edit var. <laughs> Yani her türlü edit var. Her şarkıyla. O biraz şey oldu. Sıkmaya başladı. <laughs>
Hı. Kapak veya video editörün var mı? Yapıyorsa kendin mi yapıyorsun?
Tam anlayamadım.
Kapak veya video editörün var mı? Kendin mi yapıyorsun kapak fotoğraflarını?
Her şeyi kendim yapıyorum. Ama her şeyi.
Evet. Hiç tweet atmış mıydı şaka amaçlı? Bakayım başka var mı? Hiç tweet atmış mıydı? Şaka amaçlı demiştik. Evet, ondan kaldık.
Yapmıştım.
Tweet.
Anlamadım ben tam olarak.
Hiç tweet atmış mıydın? Şaka amaçlı demiş.
Tabii ki mi?
Ee,
Ne olduğunu bilmiyorum.
Evet. Kanye ile West ilgili bir bağlantın var mı?
Kimle ilgili?
Kanye ile West 1 ile bir bağlantın var mı?
Yok yani hiç tanımıyorum yani. Hiç ismi bile duymadım.
Muhsin abiyle hiç video çektiniz mi?
Ne çekiyoruz?
Hmm. Editörün var mı?
<laughs> Niye olsun? Ben en çok birisinin editörüyüm.
Hmm.
Öyle. Yani mesela çoğu kişinin şeyi olmak istedim.
Hı hı.
Mesela aralardan Veras ben vardı.
Evet.
İşte konuştuk falan. Dedi sen Ayıs'ı bırakırsan dedi. Ayıs'ı Minecraft sunucusunu bırakırsan dedi. Şey yapabilirsin dedi. Konuşuruz dedi yani. Anlaşır dedi. Ben de reddettim işte. Ama kötü amaçlı değildi işte. Sadece öyle kişiler bulundurmak istiyordu.
Anladım.
Ben kaç kişinin editörlüğünü falan yapıyorum.
Hı.
Arada sıkıldığımda.
Kaç yıldır içerik üretiyorsun?
<laughs> Böyle bir kanal yani Minecraft türlü kanalda 3 yıldan fazla gibi.
Yaşın kaç?
15 gireceğim. 15 olacağım bu yıl.
Başka bakıyorum şu an. Sektörde hile, yalan, hırsızlık, prim var mı acaba?
Video çalma öyle mi yani?
Yok, tekrar sorayım. Sektörde hile, yalan, hırsızlık, prim var mı?
Var.
Minecraft sunucusu açmayı düşünüyor musun?
Hayır.
Baytar'la ve Esat'san yenebileceğini düşünüyor musun?
Kimle vs atsam?
Baytar'la.
Tanıyorum kendisini. Ben çok da PvP'de iyi değilim. Yani ben düşük PvP'ciyim. Hiç böyle şey atmıyorum. Kristal falan çok da. Ama genelde oynuyorum. Belki oyun oynaya geçiririm bilmiyorum. Ama yani yenemem. PvP'si öyle.
Hı. Kaç yıldır Minecraft oynuyorsun?
Şimdi çocukluğumdan beri oynuyorum. Yani küçüklüğümden beri. İşte ilk başta herkes zaten Bedrock'tan başlamıştır. Ben de Bedrock'tan başladım. Telefonum vardı. Bir 5-6 yıl oluyor.
Bu kadardı vallahi.